Okbasket sahnede, kupon elimizde. Ligin NBA heyecan peşimizde. Tahminler hazır, ritimle sesimizde. Kazanan biziz, bu oyun içimizde.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi heyecanı başlıyor. Şampiyonlar Ligi'nde bizimle birlikte şampiyonlar gibi kazanmak istiyorsanız bu videoyu izleyin derim. Salı, Çarşamba ve Perşembe futbola doyacağımız bir bülten olacak önümüzde. Bu videoda Salı gününün maçlarını konuşacağız. Tabii ki daha ayrıcalıklı kuponlar, daha yüksek güvenli kuponlar katıldan üye olan arkadaşlarımızı bekliyor. Kısaca hatırlatayım, tek bir paketimiz var katılda, tek bir üyelik şeklimiz var. Oradan dilerseniz üye olabilirsiniz. Hem bana destek verirsiniz hem de ayrıcalıklara erişme fırsatına sahip olursunuz. Videonun altında abone ol butonunun hemen yanında katıl kutucuğu orada. Evet, içeriklerimizde yenileniyoruz dedik. Artık geçiş sürecini yavaş yavaş geride bırakıyoruz. Videolarımızda 1080 piksel devrine de geçtik. Yani Full HD devrede geçtik. 60 FPS olayına da başlamayı düşünüyorum. Yani yavaş yavaş ekipmanlara biraz daha hakim olmaya başlıyorum. İşte ışık konusunda sizden gelen arkadaki mavi ışığın kötü görüntü oluşturduğu düşüncesi vardı. Onu kaldırdık. Yine gri bir fonda biraz daha ilerliyoruz. Eleştirileriniz, önerileriniz, tavsiyeleriniz benim için çok önemli. Video altına yazın ki ben de kendimi geliştirmek adına dikkate alayım. Bu noktada dönüşlerinizi bekliyorum. Tabii maçlarla ilgili mesela şu an hangi maçı konuşuyoruz? İlerleyen süreçte onu yazacağım. Video altında belirli olacak hangi maçla ne zaman konuştuğumuz. Bu tarz gelişmeleri de montaj programlarını kullanmayı da yavaş yavaş kavradıkça yapacağım. Hadi gündeme geçelim. Çok uzun girizgahlar olmasın. O yönde de eleştiriler var. Uzun girizgahlar oluyor diye. Maçlara geçelim hızlıca. Bu videoda gündemimizde Athletic Bilbao Arsenal, PSV Eindhoven, Union Saint-Gilloise karşılaşmalarından bir kombine. Benfica Karabağ, Real Madrid Marsilya karşılaşmalarından bir kombine ve Tottenham-Villarreal maçına da bir sürpriz tercih. Yüksek oranlı sürpriz bir tekli yer alacak. 5 maç, 2 kupon, bir sürpriz. Daha ne olsun? Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ben gündeme giriyorum. Saatler 19.45'i gösterdiğinde Athletic Bilbao Arsenal maçı ile Şampiyonlar Ligi'nde 2025-2026 sezonu heyecanı başlıyor. Şimdi maç saatinde San Mamés çevresinde açık bir hava, yaklaşık 22 derecelik bir sıcaklık bekleniyor.
Athletic Bilbao'nun kadrosuna baktığımızda özellikle tabii ki Williams kardeşler, Iñaki Williams ve Nico Williams dikkat çeken isimler. Bu karşılaşmada hafif sakatlığı var Nico Williams'ın, oynamama durumu var ama oynarsa Bilbao'nun en etkili oyuncularından birisi olacaktır. Oynamadığı takdirde İbre biraz daha Iñaki Williams'ın olduğu sağ kanada dönecektir. Yani merkezi çok güçlü olan bir takım değil Bilbao ama o kadar hareketli ve dinamik kanat oyuncuları var ki bu noktada fark yarattıklarını söylemek mümkün. Arsenal'dan bahsederken de aslında benzer şeyleri söyleyebiliriz. Yeni transferler Madueke özellikle fark yaratabilir hücumda. Gyökeres zaten Sporting Lisbon'da bence kendini net bir şekilde ispatlayarak buraya geldi ki Portekiz Ligi'nde bir takımda hani ne kadar kendinizi ispatlayabilirseniz onun tamamını yaptı diyebiliriz Gyökeres ki Premier Lig'e de yavaş yavaş adapte oldukça orada da fark yaratacaktır diye düşünüyorum. Merino biraz daha tabii orta sahaya geriledi. Asıl mevkisine doğru geriledi ama ileriye verdiği katkıyla Merino'nun gördük Arsenal'ın bu son geçtiğimiz yıldaki döneminde. Ben bu karşılaşmada taraftan ziyade köşe gönderine gideceğim. Bilbao kaynaklı. İşte Williams kardeşler. Nico oynamazsa bir tarafta Berenguer, diğer tarafta Iñaki Williams. Arsenal cephesinde sağ kanatta özellikle Madueke'nin geliştireceği ataklar ve Timber'ın yapacağı bindirmeler önemli etken olacaktır hücumlarda. Bol kornerli, yüksek tempolu bir karşılaşma bekliyorum. 8.5 korner üst tercihini ideal kuponlarıma alıyorum. 9.5 korner üst tercihi de bence denemeye değer. Buradan tabii ki maçlarla ilgili görüşlerimi paylaşırken bir yandan da seçimlerimi ekranlarıma ekliyorum ki size kuponların, kombinelerin oranlarını da kombineleri oluşturduğumda söyleyebileyim. İkinci karşılaşmamıza geçeceğiz hemen. İkinci karşılaşmamız yine 19.45 seansından gelecek. PSV Eindhoven Union Saint-Gilloise mücadelesiyle devam ediyoruz. Hollanda Ligi'nde mucizevi diye nitelendirebileceğimiz bir şampiyonluk yaşayarak Şampiyonlar Ligi biletini alan PSV Eindhoven, Belçika Ligi'nde son yılların yükselen takımı Union Saint-Gilloise'yi konuk ediyor. Saint-Gilloise da geçtiğimiz yılın Belçika Ligi şampiyonu. 19.45'te başlayacak bu mücadele. Maç saatinde yine hava muhalefeti görünmüyor. Gayet futbola elverişli şartlar olacak Hollanda'da Philips Stadyumu çevresinde. Şimdi PSV Eindhoven kadrosuna baktığımızda, PSV Eindhoven'ın kadrosuna baktığımızda aslında özellikle Madueke'nin gitmesiyle geçtiğimiz yıldaki o hareketli kanatlardan biraz daha böyle içeri kat etmeyi seven, içeriye doğru hareketlenebilen oyunculara devrildiler. Burada ileride tabii bu sezon genelinde Perisic'in performansı önemli, Pepi'nin performansı önemli ki Pepi yani Jong PSV'den buralara gelebilen bir oyuncu. Geçtiğimiz yıl hep PSV Eindhoven formasıyla sonradan oyuna girip attıklarıyla dikkatleri çeken bir isimdi. Diğer tarafta Union Saint-Gilloise cephesinden bakacak olursak dikkatimizi çeken birinci isim tabii ki daha önce Fenerbahçe maçında da izlediğimiz Kevin Rodriguez. Hareketli bir oyuncu ileride yine ve bunun yanı sıra El Hadji'yi de ekleyebiliriz onun yanına. Hani Anderlecht altyapısı çıkışlı bir oyuncudan söz ediyoruz. Kariyerinde Anderlecht'in ardından Genk'te forma giydi ve son olarak Union Saint-Gilloise'ye transfer oldu. Hücumda attığı gibi attırmayı da seven bir oyuncu El Hadji. Ancak Union Saint-Gilloise'ın savunmada da ciddi zaafları var. Üçlü savunma denklemiyle çıkmalarını bekliyoruz karşılaşmaya ki bu PSV Eindhoven'a karşı, buralar oynama tecrübesi daha yüksek olan bir takıma karşı savunmada sıkıntı yaratabilir diye düşünüyorum. Gollü, tempolu bir maç bekliyorum. Bu karşılaşmada PSV Eindhoven 1.5 üst tercihi benim önceliğim olacak. Hollanda temsilcisinin evinde 2 gol atacağını düşünüyorum. Şimdi hemen tercihimi burada kuponuma ekledim. Ve şöyle size oranını da söyleyeyim. Athletic Bilbao Arsenal karşılaşmasının 8.5 korner üstü ile PSV Eindhoven Union Saint-Gilloise karşılaşmasında ev sahibi 1.5 gol üst tercihini kombine ettiğimizde 2'nin üzerinde yaklaşık 2.20 civarında bir oran elde ediyoruz. Gayet güzel bence. Denemeye değer. Tadımlık miktarda olduğunu unutmadan tabii ki çok bütçenizi aşmayın hiçbir zaman. Geçelim ikinci kombinemize. İlk kombinemiz bu şekildeydi. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyiniz diyeyim. Suyumdan izninizle bir yudum alayım ve ikinci kombineme geçeyim. Evet, devam ediyoruz. Benfica Karabağ karşılaşması ile devam ediyoruz. 22.00 seansı yine güzel karşılaşmalar, keyifli karşılaşmalar barındırıyor. Şampiyonlar Ligi'nde heyecan devam ediyor. Benfica Karabağ ile karşı karşıya geliyor. Şimdi Benfica playoff'ta Fenerbahçe'yi eleyerek bildiğimiz üzere buraya gelmişti. Zorlandılar mı? Aslında oyun anlamında baktığımızda çok zorlandıklarını söyleyemeyiz maalesef ki Mourinho da zaten bu nedenle eleştirilmişti. Benfica skoru alamamasına rağmen oyun anlamında bir cesaret ortaya koyamadığı için eleştirilmişti o dönemde. Ki takımla yollarını da zaten ayırdı. Çok haksız da değildi eleştiriler. Benfica'yı eleyebilecek durumdaydı Fenerbahçe aslında. Olmadı. Her neyse. Karabağ cephesinden bakacak olursak Karabağ Şampiyonlar Ligi'ne yine elemelerden gelen bir takım. İkinci eleme turunda Shelbourne'u iki maçta da mağlup ederek üçüncü eleme turuna yükseldiler. Orada Skendija'yı 1-0 ve 5-1'lik karşılaşmalarla geçerek playoff'a geçtiler ve playoff'ta Ferencváros deplasmanında 3-1 kazandılar. Sonrasında Macar ekibi karşısında evlerinde kaybettiler ama 3-2'lik mağlubiyete rağmen deplasmanda aldıkları farklı galibiyet onlara turu, Şampiyonlar Ligi biletini uzun bir maceranın ardından getirdi. Kurban Kurbanov'un ekibi aslında birlikte oynama alışkanlığı yüksek bir takım. Fakat tabii kadro kalitesi anlamında Benfica çok öne çıkıyor.
Ama Karabağ'ın da ben karşılık verebileceğini zaman zaman hızlı ataklarla işte özellikle Zubir'le sol kanattan etkili olabileceğini düşünüyorum. Tek tük de olsa. Belki o fırsatlardan birini gole çevirirse rakibe sıkıntı da çıkartabilirler. Ana senaryom Benfica galibiyetinin oranı çok tatmin edici değil. Evet, ben burada 2,5 gol üste yöneleceğim. Oranı denemeye değer bence. 22.00 seansındaki bir diğer karşılaşmamız Real Madrid-Marsilya mücadelesi. Santiago Bernabeu'da Xabi Alonso yönetiminde ilk Şampiyonlar Ligi maçı. Maç saatinde yine futbola elverişli açık bir hava bekleniyor stadyum çevresinde. Real Madrid'de milli oyuncumuz Arda Güler hafta sonunda Real Sociedad ağlarını da havalandırmıştı. Golde aslan payı tabii ki Kylian Mbappe'nin de ama Arda'nın ilk dokunuşta vuruşu yapmaması, kontrol edip iki oyuncuyu ekarte edip yakın mesafeden ayağının dışıyla ağları bulması önemliydi tabii ki. Özgüvenini gösteriyor bu da biraz Arda'nın, milli oyuncumuzun. Bu karşılaşmada 11 başlayacak Arda. Yine Vinicius ve Mbappe'nin de 11 başlamasını bekliyoruz ve denkleme Rodrigo da girecek gibi görünüyor. Rodrigo'nun da sağ kanatta Xabi Alonso'nun önemli kozlarından birisi olmasını bekliyoruz ki aslında yeni hocayla çok da yıldızının barışmadığını söyleyebiliriz. Real Madrid'in etkili bir ileri hattı var. Savunmadan bindirmeleriyle Carreras bence bu sezon şu ana kadar Real Madrid'in flash ismi. Hatta hani en önemli performansları sergileyen oyuncusu desek çok da yanlış olmayız. Özellikle Mallorca maçında çizgiden çıkardığı bir top var ki orada takımına 3 puanı getiren isim olmuştu. Hücuma da katılmayı seviyor. Çok sık hücuma katılıyor. Bindirmeleri yapıyor. Zaman zaman orta sahada böyle biraz daha içeri doğru gelerek pas alışverişine de yardımcı oluyor. Çok önemli bir oyuncu Carreras ki Benfica'da da aslında bunları bu kadar da çok yapmıyordu. Şimdi Real Madrid'de, Benfica'da geçen sezon 50 maç oynayan bir oyuncudan bahsediyoruz. Evet ama biraz daha böyle savunma ve mücadele noktasında öne çıkıyordu. Real Madrid'de ofansif anlamda da ciddi bir katkı veriyor Carreras. Üstüne koyarak oynuyor her maçta. Manchester United altyapısı çıkışlı bir oyuncu. Burada Benfica onun kariyerinde tabii ki önemli bir mesafe kat etmesine neden oldu. Daha önce İspanya'da Granada forması giymişti. Şimdi Real Madrid formasıyla yeniden La Liga'da ve Şampiyonlar Ligi'nde bu kez mücadele edecek. Alexander Arnold'un sağ kanatta başlamasını bekliyoruz ki Carvajal de sezon içerisinde zaman zaman forma bulabilir. Yaşı ilerledi ama Carvajal de Alexander Arnold'un çok gerisinde diyemeyiz. Marsilya'da Pierre-Emerick Aubameyang geri döndü. Al-Qadsiah'ta geçtiğimiz sezon etkili performanslar ortaya koymuştu. Yaşı çok ilerledi evet ama Marsilya'da önceki döneminde de sezonu 30 gol 11 asist ile tamamlamıştı 51 maçta. Şimdi bu sezonu da 3 maçta 2 gol ile başladı. Gabonlu Yıldız 36 yaşında, eskisi kadar hızlı değil ama hala eskisi kadar etkili. Bu karşılaşmada da yine gole yönelebiliriz diye düşünüyorum. Real Madrid galibiyeti de aslında gayet cazip görünüyor ama benim önceliğim 2.5 üst olacak. 1.33 civarında bir oranı var. 1.30 civarında bir oranı olacaktır diye düşünüyorum maç saatine doğru.
Alternatif arayanlar, oran yükseltmek isteyenler 2.5 üst ile Real Madrid kazanır tercihinin oranı tabii ki daha yüksek iddaa üzerinde. Bu da denenebilir diyorum. Benfica Karabağ 2.5 üst tercihiyle Real Madrid Marsilya 2.5 üst tercihini kombine ettiğimizde 1.90'a yakın bir oranda elde ediyoruz. Evet, geçelim son maçımıza. Tottenham Villarreal karşılaşması ile gündemimizi noktalayalım. Bir ideal, bir de banko sever diye nitelendirebileceğimiz kombin paylaşımı yaptık. Daha fazlası katılda, tekrar vurguluyorum katılda. Katıl butonu videonun altında, abone ol butonunun hemen yanında. Tottenham Villarreal karşılaşmasına geçmeden önce, evet bu hatırlatmayı çok sık yapıyorum ama videoyu beğendiyseniz, içeriğimiz size fayda sağlıyorsa bir beğen butonuna bir de abone ol butonuna tıklarsanız tadından yenmez. 22.00'da Tottenham'la Villarreal karşı karşıya geliyor. Tottenham geçtiğimiz yılın Avrupa Ligi şampiyonu olarak buraya oynamaya hak kazandı. Şampiyonlar Ligi oynamaya hak kazandı. Yoksa Premier Lig'de ya küme düşmeme mücadelesi verecek noktadaydılar neredeyse. Villarreal ise La Liga'da etkili bir performans ortaya koymuştu. Bu sezona Villarreal yine iyi başladı. 2'de 2 ile başladı La Liga'da ama sonrasında Celta Vigo beraberliği ve son olarak milyar dönüşü Atletico Madrid'e karşı alınan bir mağlubiyet vardı. Tottenham cephesinden bakacak olursak 4'te 3'le girdiler Premier Lig'e. City deplasmanında kazandılar, West Ham deplasmanında kazandılar, evlerinde Bournemouth'a kaybettiler. Dengesiz bir takımlar hala, yani çok oyuncuları değişti, hala bu şekilde devam ediyor. Xavi Simons'tan bahsedebiliriz, Muhammed Kudüs'ten bahsedebiliriz ve Richarlison'dan tabii ki bahsedebiliriz. 3 isimle maç içerisinde keskin iniş çıkış yakalayabilen isimler. Diğer tarafta Mikautadze ve Pepe ileri uçta. Tabii orta sahada takımın beyni diye nitelendirebileceğimiz önemli isimler de var. Bunlardan işte Gueye'den bahsedebiliyoruz zaman zaman. Villarreal deyince şöyle bir baktığımızda aklımıza gelen isim Dani Parejo. Parejo'nun performansları da tabii ki Villarreal için önemli oluyor. Dani Parejo da Villarreal'in en önemli isimlerinden birisi olarak dikkat çekiyordu. Bu karşılaşmada şöyle bir sürprize gideceğim ben. Bu mücadelede dengesiz de nitelendirebileceğimiz iki takımın karşılaşmasında sürprize açık bir sonuçta barındıran, potansiyeli barındıran bu mücadelede ilk yarıyı Villarreal'in önde tamamlayabileceğini ama Tottenham'ın evinde puanı alacağını düşünüyorum. 2'den 0, 14 oranı ile denenebilir diyorum. Evet, güzel bir tercih oldu bence. Ufak miktarda, tadımlık miktarda denenebilir. Bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde ve yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.